Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Eylül Bade şimdi kendine kıyafet seçmeye geldi. Hadi bakalım beğendiklerini al arabamıza koy. Hadi beğendiğin elbiseleri al arabamıza koy anneciğim. Neleri beğendin en çok? Başka? Hadi, hadi beğendiklerini alalım. Hangisini beğendin? Hadi bakalım al o zaman. Elbise al. Bir tane elbise beğenmiş. Çok. Wow, etek mi aldın kendine? Harikaymış. Bir tane al getir anneciğim. Onları toplarız şimdi biz. Heh, hadi gel. Evet, hop arabamıza koyduk. Şapkayı da çok mu beğenmiştin?
Beğenmiş.
Hangi şapkayı?
Pembe.
Pembe şapka. Takar mısın bir bakalım nasıl duruyor şapka sende? Bakayım. Hemen bu tarafa dön bakalım. Ah çok yakışmış sana şapka anneciğim. Bunu da koyalım. Evet başka ne beğendin? Hadi bakalım. Ha, onlar çok uzakta. Sen kendi çiçeklerinden al bakalım. Şöyle şurada elbiseler var sanki Eylül vardı. Tam senin istediğin gibi bak istersen oraya bakmak ister misin? Muhteşem elbiseler var. Çok güzeller.
Çiçek.
Çiçekli elbise mi var? Hop. Başka ne var? Ha, onu çekme anneciğim, gelmiyor galiba. Bak pembe elbise var hemen yan tarafta. Pembe elbiseyi gördün mü sen? Bak
Gördüm.
nerede gördün?
Burada.
Ah, gömlek görmüş. Al bakalım. Beğendin mi bunu? Ne var üstünde bunun? Ne var bunun üstünde şekli?
Çilek.
Çilekler mi var? Aldık bunu da tamam. Ah, salopet. Ne onun adı?
Canlı.
Salopet mi?
İçinde canlı.
Hop. Sana göre mi bu?
Bana göre.
Tamam hadi bakalım. Başka ne istiyorsun? Tamam onları bırak. Bunları ablalar ya. Hadi bu tarafa gel bakalım. Bak buralarda neler varmış Eylül Bade. Bak buralarda neler varmış.
Elbise. Ah, hayır.
Nerede elbiseler? Hadi bak orada kırmızı elbiseler var. Kırmızı Eylül Bade'nin en sevdiği renklerden. Bir de pembe. Ah ayakkabı mı gördün? Beğendin mi beyaz ayakkabıyı? Gecikmiş bak.
Wow, ne alıyorsun kendine? Ne alıyorsun? Onun adı ne?
Elbise.
Nereye?
Kahve.
Beğendin mi?
Beğendim.
Peki biraz fazla olmadı mı aldıklarını sence?
Olmadı.
Olmadı mı? Bunlar senin tam da ihtiyacın olan şeyler değil mi anneciğim?
Şeyler.
İhtiyacın olanlar mı?
Ekrandığına.
Şimdi hangisine gitti?
Bu.
Ne renk o? Bence ona gerek yok. Bu tarafa gelebilir misin? Bak neler var, gel. Ah, elbiseler kimin elbiseleri şuradakiler? Eylül Bade. Şunlar kimin elbiseleri?
Abi.
Bak bak bak. Hemen bak, orada sarı bir elbise var. Kimin elbisesi o? Önünde bak. Bak bak gel. Bak bu kimin elbisesi?
Nene.
Nehir'in elbisesi mi o? Eylül'ün mü? Alalım mı Eylül'ün Nehir'in elbisesinden, ister misin?
Ah.
Bu biraz büyük sana sanki ama.
Ne? Bunu kaldım böyle.
Bence bunu kaldır bari anneciğim. Bu kimin elbisesi peki? Bu kimin elbisesi Eylül Bade?
Ne yanım?
Bu da mı Nehir'in?
Aslında ne? Ah, sen ona yanında bak.
Bence kapat. Neler gördün sen?
Hayır. Hayır ya gördüm.
Sarı hırka mı gördün?
Nerede? Ben de sayayım.
Pembe pantolon gördün. Başka ne gördün? Eylül Bade tekrar aynı yere geldi. Çünkü buradaki kıyafetleri çok sevdi. Evet arkadaşlar, biz Eylül Bade'nin alışverişini bugün burada bitiriyoruz. Şimdi herkese bay bay yapıyoruz anneciğim. Hadi bakalım Eylül Bade. Eylül'cüğüm bir öpücük gönder bize. Eylül hala alışverişini yapıyor arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öpücük.